Evet, elimizde bir Gen 5 Glock 47 var. Bakalım bu Gen 5'in alameti farikası neymiş? Bir sökelim bakalım. Birincisi, sürgüyü artık böyle yarıdan sökebiliyorsunuz. Gerek var mı buna bilmiyorum. Bence yok. İkincisi, gövde pimleri ikiye düşürülmüş. Çok daha basitleştirilmiş tabanca. İyi bir silahın basit olması gerekir. Kompleks, karmaşık olmaması gerekir değerli dostlar. Glock basit olan sistemi daha da basitleştirmiş. Tetik pimini çıkarttık. Kabza pimi için çekiç bile kullanmayacağım. Direkt çıktı gördüğünüz üzere. Sürgü kilidini de çıkartıyorum. Bunda hiç alet bile kullanmamaya çalışacağım. Bakalım çıkartabilecek miyim? Evet, tırnağınız varsa onu bile çok rahat bir şekilde çıkartırsınız. Ama bunu çıkartırken yayına dikkat edin, fırlar. Birinci değişiklik bu. Sürgü kilit yayını değiştirmişler. Eskisi makas yayı gibi bir yaydı. Ama şimdi çok daha pratik, değişmesi kolay. Bunu yan sanayi olarak da bulabilirsiniz. Ve arıza çıkartma ihtimali çok daha düşük bir yay sistemine geçilmiş. Çok iyi. Bunu böyle buraya aldık. Şimdi silahı bir dağıtalım bakalım. Kilit bloğunu söküyorum. Kilit bloğunda ekstra bir şey görmüyorum açıkçası. Standart duruyor. Eskilerle bir farkı var mı bilmiyorum. Şöyle şunu bir alalım bakalım. Bu ne? Sürgü tutma mandalı çift taraflı hale gelmiş. Sağlam bir yapıda. Ve sürgü mandal yayı da değişmiş çok şükür. Eski Glock serilerinde bu yay çok daha farklı bir yay sistemiydi ve mandala entegreydi. Yani yay kırıldığı zaman mandalı komple değiştirmeniz gerekiyordu. Artık bu yay da çok kolay bir şekilde değiştirilebilir hale gelmiş. Bu yayla bu yay aynı mı bilmiyorum. Bunların yedek parçalarını internetten baktığımda farklı iki yay yoktu. Sadece bu yay satılıyordu. Muhtemelen bu yaylar birbirine değiştirilebiliyor, takılabiliyor. Bu da ayrı bir detay. Mafsalımızı sökelim. Artık mafsalda yay takacağınız bir yuva delik yok. Çünkü o yayı da yine bu yaylar gibi Arka tetik grubunun içine almışlar. Yine çok daha güzel olmuş. Eski Glock'larda o yay kırılabiliyordu. Bu hem kırılması daha zor hem de değiştirmesi biraz daha pratik bir yay haline gelmiş. Gördüğünüz gibi silah tasarımı, geliştirmesi, argesi, yani sürgüyü böyle televizyon danteline çevirmek değil değerli dostlar. Silah ne kadar basitse, özellikle tabanca özelinde, o kadar güzel çalışacaktır, iyi çalışacaktır. Ne kadar kompleks hale getirirseniz, ne kadar şekillendirirseniz, desen verirseniz tabancanın güvenilirliği bir o kadar düşecektir. Glock dünyanın en iyi silahı. Belime koyacaksam kesinlikle Glock'tan şaşmam. Param varsa tabii ki. Ne yazık ki Türkiye'de yaşıyoruz. Bakın pimini elimle taktım yani. Buna bak çıt diye elimle oturttum. Bir kontrol edelim bakalım oturmuş mu? Tamam, final dokunuşunu da yaptık. Bu adamlar bu işi yapıyorlar. Yani bu kadar basit, bu kadar güvenilir, bu kadar sağlam. Glock boşuna Glock değil değerli dostlar. Bakın biraz önce bir tabancayı komple darmadağın ettim. Ve geri topladım. Bu yayı fırlatmadan buraya takabilirsek. Çıt. Evet. Gen 5 Glock. Paranız varsa alınız, aldırınız değerli dostlar. Bu zamana kadar söküp taktığım en iyi, en güvenilir ve en rahat tabanca. Gen 5 serisinde Glock mükemmel iyi iş çıkartmış.